Günaydın.
Günaydın.
Baba gelmedi mi daha?
Sabah aradı, hepimizi buraya topladı. Poyraz'ı da çağırmış.
Selamlar.
Hoş geldin Poyraz.
Lafı kısa keseceğim. Bu Zafer bu işten vazgeçmeyecek. Benim sabrım kalmadı artık. Kaç kere uyardım, dinlemedi.
Gönderiyoruz mu öbür tarafa?
Evet. Bu gece bu işi bitirin.
Seve seve baba.
İmzamızı atalım. Delik deşik edin. Uygun bir yer seçin, temiz olsun. Bu gece.
Adamın deposu burası. Evi de burada. Muhtemelen şu güzergahı kullanıyor.
İyi tamam, şurada hallederiz o zaman.
Hı, orası olmaz. Orada mobese var.
Peki şurası nasıl?
Orası uygun gibi. Ama baba dedi ki önden bir gidip baksınlar. Böyle etrafında okul falan olmasın. Masum birine zarar vermeyelim.
Vermeyiz canım, niye vereceğiz?
Ha bu arada yanınıza cep telefonlarınızı almayın, arabada bırakın. Arabaları da uzağa bir yere park edin. Sinyalden nerede olduğunuz anlaşılmasın. Tamam?
Maşallah avukat hanım her şeyi düşünmüş.
İşimiz bu.
Mümtaz bana bak. Bu gece bitiriyorlar işi.
Kim?
Bahri. Zafer'i öldürecekler. Ne yapalım?
Oğlum sen bir şey yapma lan. Sen nerede olacağını söyle olayın.
Şile bağlantı yolunda. Sen bir ekip gönder de oradan bir geçsin. Bir şey yapmalarına gerek yok, tamam mı? Geçseler yeter. Müdahaleye gerek yok.
Tamam ben hallederim. Tamam.
Tamam.
Lan işe bak ya. Körün istediği bir göz, Allah verdi iki göz.
Poyraz, bu adamı öldürecekler mi?
Öldürecekler de bütün bu olanların içinde olan da bize olmasın ya. Bunu da yıkmasınlar başımıza. Öldürmeseler daha iyi yani.
Şu Bahri'ye bak sen ya. Gözünü iyicene karartmış.
Hadi in sen hadi. Dinlemeye devam ha.
Acele etmene gerek yok. Adam geç geldi bugün zaten.
Ya hadi hadi.
Tamam.
Ha Zülfikar.
Söyle Poyraz.
Zafer çıktı. Size doğru geliyor.
Tamam. Bundan sonrası bizde.
Tamam.
Hadi dedem. Dedem bak araç geldiğinde durduruyoruz. O Zafer indiriyoruz aşağı. Gözlerinin içine baka baka iki şarjörü de boşaltıyoruz, tamam?
Aga ne diyorsun sen ya? Ne dışarı çıkarması, gözüne bakmaymış falan. Oğlum sıkalım gitsin lan. Acımdan geberdim burada. Kaç saattir buradayız.
Tamam öyle yapalım. Ya sabır.
Ne haber?
İyidir senden.
Müsaitsen geliyorum sana.
Ya ben pek müsait değilim. Evde değilim yani. Seda ve babasıyla yemeğe çıktım. Ama işim bitince arayayım istersen seni.
Tamam. Tamam o zaman eve geçiyorum ben, sen de gelirsin bana.
Anlaştık.
Tamam görüşürüz.
İyi ki geldin Ayşegül abla. Çok güzel oldu.
Sık sık yaparız bundan sonra.
Fırsat buldukça tabii ki. Nereye gidiyoruz yemeğe?
Nereye isterseniz.
Benim canım makarna istiyor.
Makarna bana uyar.
Makarna bana da uyar.
Senden istediğim kitabı aldın mı?
Ah, unuttum. Ama merak etme. Necdet amcanı ararım, gideceğimiz yere gönderir.
Ne kitabı o?
Harry Potter. Bütün serisini okudum. Bir tane kitap kaldı. O kadar heyecanlı ki.
Öğrendiğim iyi oldu. Okurum belki ben de.
Buyurun Zafer Bey. Seda'nın kitabı mı? Var. Evet burada. Tamam. Tamam gönderiyorum hemen. Zafer Bey kızıyla restorana gidiyor. Kızının kitabını unutmuş, hemen götür.
Hayda. Lan bu adamın kızı da yanında.
Söyle abi.
Poyraz, operasyon iptal evlat.
Niye, ne oldu şimdi ya?
Ya bu adamın kızı yanında.
Sen ne diyorsun ya?
Konuşurlarken duydum.
Hay Allah'ım. Tamam polis müdahale edecek ama zaten. Sorun yok.
Bak ne olur ne olmaz ya. Bir şeyler yap ne olur.
Tamam halledeceğim ben. Tamam kapat. Lan senin ipinle kuyuya inen de kabahat zaten. 0, 0. Hadi oğlum açın şunu hadi. Lan biriniz de açın şu telefonu ya.
Aga Sefer nerede kaldı lan?
Ne bileyim abi, takılmıştır bir yere.
Sema mı?
Ya bak yine onların arasında bir şey vardı. Dur çözeceğim ben o işi.
E iyi mi kötü mü?
Dedem bizim hayatımızda ne zaman iyi bir şey oldu ki?
Sen de haklısın aga.
Necdet amcan gönderecek kitabını.
Teşekkürler babacığım.
Sefer. Ya Sefer niye susuyorsun? Sefer bir şey söylesene. Sefer diyorum.
Sema Poyraz aradı. Zülfikar'a ulaşamıyormuş.
Ne oldu ki?
Ya arabada Zafer'in kızı varmış.
Ne? Ulaşamayız. Telefonlarınızı yanınıza almayın dedim onlara.
Allah kahretsin ya. Bir şeyler yapın çabuk.